Cleanmax'ın halı yıkama makinesi var ise ve su püskürtme sorunu yaşıyorsanız boş yere teknik servis çağırıp milyon milyonlarca para ödemeye gerek yok.
Ay.
Aynı sorunu biz yaşadık. Teknik servis çağırdık. Yapılanları anlatıyorum. Makinamızı açıyoruz. Uzun süre kullanmadığınız için makina, yakından çekersen göstereyim şurasını. Su alan bir bölmesi var şurası. Bu parçayı çıkartıyorsunuz. Şurası. Yani makinenin çalıştığında su alan yeri burası. Burada uzun süre su kalmadığı için su püskürtmüyor. Bu şırıngayla iki veya üç defa buraya su basıyorsunuz. İçine su alacak. Daha sonra bu içindeki suyu fazlalığını boşaltıyorsunuz. Boşalttıktan sonra tekrardan makineyi bütün her şeyi yerli yerine takıp uygun bir şekilde koyuyorsunuz. Çalıştırmaya başlıyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi su artmaya başladı. Gördüğünüz gibi yıkama işlemini kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Yani.